Konuğumuz olacak. Bitoyo Yönetim Danışmanı Helin Hanım, hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkürler Bora Bey, hoş bulduk. İyi yayınlar dilerim.
Çok çok sağ olun. Şimdi piyasadan bahsedecek pek çok nokta var ama öncelikle bir hemen Amerika Birleşik Devletleri'nde kritik de bir tabii düzenleme maratonu söz konusu. O maraton neleri içeriyor ve tabii bunun kripto para piyasalarına nasıl bir etkisi olabilecek? Ee, bir yandan da tabii son noktada artık büyük ihtimalle bugün e, Trump da bütün bu gelişmeleri onaylayarak pek çok yürürlüğe sokacağı yasayı da devreye alacak gibi gözüküyor. Nasıl bir acaba düzenleme bütünü var?
Evet, söylediğiniz gibi çok kritik bir gün, hatta kritik bir hafta A B D'de kripto haftası olarak anıldı. Ee, özellikle CLARITY e, yasası bizim için çok kritikti. Diğer taraftan GENIUS yasasının e, Temsilciler Meclisi'nde onaylanıyor olması ki ilk turda reddedildi ancak sonrasında Trump'ın Temsilciler Meclisi ile görüşerek, e, tekrar topu çevirerek tabiri caizse, e, yasayı onaylatmasıyla yankı bulan ve yükselen bir piyasa var karşımızda. Bu vakitten sonra artık A B D'de çerçevesi çizilmiş, düzenlemesi yapılmış bir kurallar bütünü içerisinde hareket edecek kripto para piyasası. Dolayısıyla hayatımızdan, daha doğrusu onların da hayatından çıkarması mümkün değil. Bir şey yasalaşıyorsa artık, e, kalıcı demek manasına geliyor. E, stablecoin yasasına baktığımız zaman, e, GENIUS yasasına yani, e, burada elli milyar doların üzerindeki ihraççılar yıllık olarak, e, periyodik olarak düzenlemeye tabi olacak. E, diğer taraftan, e, çıkartılan stablecoin'lerin karşılığı tutulmuş olacak. Realiteye dökülmüş, e, ve arkası desteklenmiş bir piyasa oluşumunu bize be-, beklediğini gösteriyor. E, diğer taraftan Clarity'ye baktığımız zaman aslında çok uzun zamandır S E C ve C F T C tarafında açmazlar söz konusuydu. E, yetki alanlarında, e, flu bir durum söz konusuydu. Artık Clarity'den sonra her iki kurumun da yetki alanı belirlenecek. Yatırımcılar doğru bilgilendiriliyor mu? Bunlar takip edilecek. Aslında Türkiye'deki, e, yasal çerçevenin bir değişik versiyonunda yatırımcı odaklı da olabilecek bir tasarı CLARITY. E, yasa yasa bölerek, e, tabii adlandırarak biz anıyoruz ama bütün çerçeveye bakacak olursak, e, tabii piyasa bunu oldukça ılımlı karşıladı. Çünkü, e, artık bir netlik kazanmış oldu. E, tabii Trump'tan önceki sürece baktığımız zaman önce cezalandır, ondan sonra kural koy gibi bir durum söz konusuydu. E, özellikle S E C başkan değişikliğinden önce, Paul Atkins'ten önce, e, Gary Gensler dönemi için, e, kripto para piyasası çok fazla darbe almıştı. Hem geliştiriciler o coğrafyadan uzaklaştırılmıştı, hem de kripto para piyasasının gelişimi A B D tarafında oldukça zayıf bir ölçüde ilerliyordu. Artık bir yeni dönemle birlikte bütün bunlar, e, geride bırakılmış oldu diyebiliriz.
Şimdi tabii ilginç de e, noktalar var. Yani Amerika Birleşik Devletleri'ni gezegenin kripto merkezi yapmak yönünde bir kararlılıkla beraber aslında bu yasa bütünü ve ardından gelecek olan bütün adımları atmaya doğru yönelmişti Trump yönetimi ve e, yine oylamalara baktığımızda ucu ucuna geçtiğini de görüyoruz. Mesela işte Genius'ta e, özellikle demokrat üyeleri ikna ederek onlardan daha fazla destek alarak e, Temsilciler Meclisi'ndeki on iki Cumhuriyetçi e, üye aleyhte oy verdi. Bunu da belirtmek lazım ve C B D C'ye baktığımız zaman ucu ucuna resmen e, bir elin parmağını geçmeyecek şekilde bir farkla e, meseleyi hallettiler. Yani kıran kırana da tartışmalar devam etti tabii e, Temsilciler Meclisi tarafında. Bütün bu tartışmaların ardından da o e, beklenen noktaya doğru ki hemen oraya bağlayayım. Bitcoin meselesine şöyle bir uzanalım istiyorum. E, şimdi farklı hedef seviyelerden de şimdi bahsedilmeye devam ediliyor. Önümüzdeki gidişatı bütün bu yasal gelişmeler ve tabii düzenlemeler nasıl destekleyebilir? O yüz otuz binlerin, yüz elli binlerin üstü e, acaba olası mı? Yakın gelecekte nasıl bir gidişat var?
Hatta neredeyse halledemiyorlardı diyebiliriz. Ee, çok doğru. Çünkü Trump'ın etkisiyle geçen bir e, yasa söz konusu. Hatta iki yasa söz konusu. Ee, burada aslında hedefleri doğrultusunda ilerlemek için her türlü hamleyi yapıyor Trump. Evet, bazı zamanlarda izlediği politik e, yollar bizi geriye çekebiliyor kripto para piyasası adına. Özellikle tarifeler döneminde fazlasıyla sarsılmıştı piyasa. Ani düşüşlere sahne olmuştu. Ancak e, tarife konusunda da piyasayı ikna etmiş gibi gözüküyor. Öyle ki zaten genel bir oran olacak. E, sadece A B, Rusya tarafı, e, Kanada tarafına biraz soru işareti koyarak ilerliyor piyasa. Bunun dışında da bütün bu açıkları faiz indirimi baskısıyla kapatıyor. Şu an itibariyle küresel piyasalarda hem faiz indirimi iyimserliği var ki A B D hisse senedi piyasası da buradan çok ciddi beslendi. S and P beş yüz ve Nasdaq tüm zamanların en yüksek seviyesine ulaştı. Bitcoin de e, bu rekora eşlik etmiş oldu. İkinci bunun arkasında da belirtmiş olduğumuz e, yasa tasarıları aslında Genius ve Clarity yasaları e, itici güç oldu diyebiliriz. Gün itibariyle geldiğimiz noktada ise altcoin piyasası da hareketlenmeye başladı. Çünkü şöyle bir durum var. E, artık piyasadaki risk iştahı arttıkça kripto para piyasası içerisinde de risk iştahı farklı yönlerde artmaya devam ediyor. Biz Bitcoin'i özellikle Trump sonrası dönemde biraz daha geleneksel yatırımcının da tercih ettiği, kurumsalların da yöneldiği bir e, garanti ve tırnak içerisinde güvenilir finansal enstrüman olarak tanımlamaya başladık kripto para piyasası içerisinde. Dolayısıyla risk düzeyini minimal düzeyde tutan e, yatırımcılar ağırlıklı olarak Bitcoin'i tercih etmişti ve e, sezon Bitcoin'den yanaydı ta ki bu aya kadar. Ama bu ay bazı şeyler değişmeye başladı. Bitcoin sezonundan biraz daha yatırımcı çıkmaya başladı. Artan risk iştahı ile birlikte altcoin piyasasına kaymaya başladı. Bu noktada kurumsallar da aynı şekilde gözünü majör kripto para birimlerine dikti. Evet, genel bir yükseliş, rally, belki de iki sene üç sene öncesine e, kıyaslayacak olursak üç x, beş x'ler, on x'ler havada uçuşmuyor belki ama e, geldiğimiz noktada X R P'de, Solana'da, Ethereum'da kıymetli hamleler e, gözlemleyebiliyoruz. Daha bugün e, SharpLink Gaming beş trilyon dolarlık bir e, bütçe ayırdı. Yani haber akışlarına baktığım zaman e, burada pardon beş milyar dolarlık bir bütçe ayırdı. Sermaye artırımına gitti ve bunu sadece Ethereum almak amacıyla yaptı. Geçtiğimiz periyotta Solana alışını periyodikleştiren e, firmalar olduğunu da gözlemledik. X R P ulusal bankacılık lisansına başvurdu. Daha doğrusu Ripple yönetimi başvurdu. X R P fiyatı buralardan da besleniyor. Spot E T F'ler e, onaylanmaya çok yakın. Ve yine BlackRock'tan güzel bir hamle geldi. Ethereum Spot E T F için e, staking özelliğinin getirilmesini talep etti ve kurallara uygun bir şekilde başvurusunu yaptı. Kurumsallar yüzünü bu ölçüde e, biraz daha altcoin'lere de dönmeye başladı ama tabii ki burada majörleri ilk etapta tercih ediyorlar. Sonrasında piyasanın genelindeki algıyla e, örtüşecek derecede fon akışı bu bölgeye de kayabilir. Altcoin sezon endeksi şu an itibariyle kırk dokuz elli bir arasında e, bir orana sahip. Bu endeks geçtiğimiz ay yirmi iki civarındaydı. Yani e, sadece on sekiz günlük bir periyot içerisinde yirmi ikiden elliye tırmanış gerçekleşti. E, Bitcoin dominansına baktığımız zaman yine burada canlı olarak kontrol ettiğimde yayın öncesi yüzde altmış ikilere yakındık. Şu an öyle bir e, son birkaç gündür bir gerileme söz konusu ki yüzde altmış bir nokta kırk dörde e, geçiş yapmış olduk. Böyle devam ederse yüzde altmışlar, belki de yüzde altmışların altını görebiliriz. Eğer dominans bu şekilde düşmeye devam ederse altcoin piyasasındaki hareketliliğin de devam edeceğini söyleyebiliriz. E, ancak yine de molalarımız olacaktır elbet. E, bu kapsamda yaşanabilecek kar realizasyonlarına karşı yatırımcının aynı ölçüde temkinli e, hareket etmesi lazım. Temkinli bir duruş sergilemesi lazım. Özellikle, özellikle X R P tarafındaki hareketlilik çok yüksek seviyelerde. E, tabii Ethereum da önemli bir bölgeye geri kazandı. üç binin üzerine tırmanmasının ardından e, Yine grafikten canlı olarak baktığımda şu an üç bin altı yüz elli dokuz seviyesinde üç bin yedi yüz elli üç bin sekiz yüz bandı önemlidir. Burayı aşarsa artık dört binin üzeri ve belki de yeni rekor konuşmaya başlayacağız. E, X R P'ye baktığımız zaman üç altmış altı üç altmış yedi bölgesi kritik. E, gün itibariyle burayı test edip bir miktar geri çekildi. Aşabilirsek üç seksen yedi ve dördün üzeriyle arka arkaya rekorlar gelebilir. E, tabii bunların hepsi yükseliş senaryosu. Geri çekilme bölgelerinde önemli olan desteklerin üzerinde tutunabilmek. X R P için ilk desteğimiz üç kırk seviyesi olarak karşımıza çıkıyor.
Şimdi tabii e, Amerikan Başkanı Donald Trump'ın attığı adımlara ve e, bir yandan da özellikle kripto para piyasalarına yönelik bütün bu adımları bir yasal düzenlemeyle daha da farklı bir noktaya gönderme çalışmalarında e, gözün diktiği de bir nokta var. dokuz trilyon dolarlık bir emeklilik fon bütünü ve işte o e, bütünün içindeki yer alan değerlerin bir şekilde kripto başta olmak üzere e, piyasalara yönlendirilmesi ve daha aktif bir şekilde sermaye piyasalarında yer almasını da tercih ediyor. İşte bu açılardan da baktığımız zaman hala koşulacak bir e, yol var gibi de gözüküyor kripto para piyasalarında. Acaba o gidişatı ve tabii özellikle de Amerika cephesinde e, emeklilik fonlarının birazcık daha bu işe kanalize edilmesiyle beraber daha nasıl bir gidişat olabilir, nasıl bir olumlu etki olabilir ya da olumsuz etki olabilir tabii.
Emeklilik tasarruflarının e, bu hafta içerisinde Trump'ın kararnameyi imzalamasıyla birlikte geleneksel varlıklar dışında değerlendirilmesi de sağlanacak. Tabii bu ölçüde sadece dijital varlıklar değil aslında başka bir iki seçenekleri daha var ama en kıymetli olanı bizim açımızdan dijital varlıklara aktarılabilecek olan tasarruflar olarak gözüküyor. Çünkü bu hem piyasayı besleyebilecek bir hamle hem de farklı alanlarda kripto para birimlerinin ya da işte dijital varlıklar tanımlamasıyla konumlanmasına şahit olacağız. A B D'de bundan sonra atılacak olan her adım bizi bir sonraki stepte ileriye götürebilecek ve yayılmasına teşvik edebilecek adım olacaktır. Bu kapsamda biz A B D'den sonra Rusya'dan, Çin'den, İsveç'ten ki İsveç'te son düzlükte firmalarıyla birlikte katılmaya başladı aslında, e, piyasada aktif rol oynamaya başladı. Farklı ülkelere sıçrayan bir durumla karşılaşacağız. Biz bunu e, Ekotürk'te daha önce yaptığımız yayınlarda da sene başından beri dile getiriyoruz aslında. E, biz, biz bir e, piyasa ölçütünü A B D kapsamında konuşup değerlendirmekten ziyade dediğiniz gibi emeklilik fonları belki bir sonraki e, stepte daha farklı bir bölgeye sirayet edebilecek farklı bir aksiyon gelecek. Trump kripto paralara e, belki seçim öncesinde bu kadar biraz daha mesafeli yaklaşırken seçim vaadiyle birlikte oldukça ılımlılaşma e, politikasıyla yaklaşıyor ve bu işte kararlı. E, dolayısıyla aslında A B D'de her alanda, her kolda biz dijital varlıkları konuşmaya devam edeceğiz. E, tabii gönlümüzden geçen diyelim, hani blockchain teknolojisinin de e, aynı ölçütte farklı birimler tarafından değerlendirilerek kullanılması olur ve bunların e, farklı ülkelere sıçraması olur ama biz şu an sadece e, en azından dijital varlıklar ve fiyat ölçümlemesi yaparken e, bu tarz aksiyonları e, konuşuyoruz. E, kurumların a, e, gelecek süreçte, yani önümüzdeki aylarda e, yapacağı hamleler bana kalırsa e, yine kritik olmaya devam edecek. Emeklilik tasarruflarının aktarılması bir başlangıç, daha doğrusu e, o atılan adımların gelişmiş versiyonlarından bir tanesi diyebiliriz. E, sonraki süreçte ise piyasa beslenmeye devam edecek gibi duruyor ama buraya bir ama koymakta belki fayda var çünkü Ağustos'a biraz dikkat etmemiz lazım. Ee, şimdi Waller'dan bugün yine erken faiz indirimi çağrılarını takip ettik. Temmuz ayı da uygundur dedi ama bu zaten biraz daha Trump'a yakın olan Fed yetkililerinden biri Christopher Waller. E, ve dolayısıyla Temmuz söylemlerini biz bir iki Fed yetkilisinden duysak da e, Temmuz'da faizi sabit bırakacak ama Eylül için beklentiler yüzde elli sekiz oranında oluşmuş vaziyette. Dolayısıyla Ağustos ayında açıklanacak olan her makro veri e, bizim açımızdan belirleyici olacak. Daha doğrusu küresel piyasalar açısından belirleyici olacak. Dolayısıyla risk almak istemeyen yatırımcı, tekil yatırımcı, retail yatırımcı, e, kar realizasyonu yüksek olan yatırımcı kar realize etme yoluna gidebilir. E, burada kar rasyoları çünkü birin oldukça üzerinde ilerliyor. E, bu da bir risk doğuruyor. Yani hem iştah çok yüksek hem de karlar arttıkça bunu realize etme riski durumu da söz konusu olmaya başladı. E, o yüzden kaldıraçlı işlemler ve kaldıraç kullanım oranları da artmışken kaldıraçlı işlemlerden bir miktar uzak durmakta fayda var.
Şimdi genel toplama baktığımız zaman tabii bütün kripto para piyasasında neredeyse dört trilyon dolara yakın bir büyüklük olduğunu görüyoruz. üç nokta dokuzlar civarında gezinen ve e, diğer taraftan şöyle hemen Amerikan borsalarındaki duruma baktığımızda da dört, dört nokta iki trilyon dolarlık değeriyle Nvidia'yı görüyoruz. Tek başına e, orada tabii e, koca kripto para piyasasının genel hacmiyle beraber karşı tarafta tabii bir e, Nvidia gerçekliği de devam ediyor. Peki e, bu yılın ilk altı ayında böyle yüzde ikiye yakın bir büyüme gerçekleştirmişti kripto para piyasalarının toplam hacmine baktığımız zaman. Acaba yılın geri kalanında nasıl bir gidişat bekleyebiliriz? Biraz daha o hız bu yıl e, belli oranda törpülenmiş gibi gözüküyordu. Acaba yılın geri kalanında biraz daha hızlanabilir mi?
Evet, market görünümünün geneline baktığımız zaman, e, üç trilyon dokuz yüz milyar dolar civarında bir market cap'imiz var. E, bunun tabii çoğunu Bitcoin oluşturuyor. Ağırlıklı olarak yani dominanstan da anlayacağımız ölçüde, e, konuşacak olursak yüzde, e, yüzdesel dilimde, e, yine yüzde altmış ikiye yakın bir, e, kapsamı Bitcoin'de. Ağırlıklı olarak Bitcoin büyümeye devam edecektir ama altcoin piyasasına olan geçişkenlik tabii piyasanın genel kümülatif toplamında etkili olacağı için söylüyorum. E, altcoin piyasası biraz zayıf ilerledi. Piyasaya girecek olan fonlar ise, e, ağırlıklı olarak Bitcoin tarafına aktarıldı. Dolayısıyla aslında Bitcoin bu dönemde altcoin'lerden rol çalmış gibi gözükse de aslında altcoin piyasasına yatırımcı güvenerek bir işlem yapamadı. Belki daha fazlasını da elde edebilirdik yılın ilk yarısı için konuşacak olursak. E, ama algı, ilgi, bilinirlik düzeyi, e, Bitcoin tarafındaydı. Altcoin piyasası ekstra fon toplayabilmek için, e, geleneksel yatırımcı da o bağı kuramadı. Dolayısıyla biz aslında ikinci yarı için biraz daha ılımlı bir havanın oluşmaya başlamasını, e, bekleyebiliriz. Tabii bizim, e, ayı sezonundan çıkıyor olmamız, geçtiğimiz aylarda, e, farklı hamlelerle piyasada bazı sarsılma, e, durumlarına şahit olmamız, e, işte F T X meselesi atlattık, Luna krizleri atlattık, farklı mevzularla boğuştu piyasa, altcoin piyasası çöküşe geçti, e, bazı kripto para birimleri, e, sıfırlandı, bazıları sıfırlanmaya bilinenlerden bakacak olursak, e, sıfırlanmaya çok yakın bir vaziyette konumlandı. Dolayısıyla dediğim gibi ekstra bir fon alamadı bu dönemde ve cılız kaldı, e, diyebiliriz. Ama süreç içerisinde likiditenin biz, e, artmasını bekleyebiliriz. Eğer altcoin piyasasındaki fiyatlamalar bir dengede gidebilirse, evet bazı zamanlar geri çekilme olabilir ama hala iki üç sene öncesinin, e, yatırımcı, e, kitlesine, portföyüne baktığımız zaman pek çoğu zararını kapatabilmiş durumda bile değil. Biz aslında boğadan bahsediyoruz, ilgi algıdan bahsediyoruz ama bu sadece, e, spesifik kripto para birimleri için genel, e, bir, e, ölçümleme aracı oldu bizim için. Ama genele bakacak olursak, e, biraz daha yatırımcının dediğim gibi o güven algısına ya da farklı bir konumlandırma yöntemine ihtiyacı var altcoin'ler açısından. E, aksi takdirde sadece Bitcoin'in fon topladığı ve ekstra bir fonun yaratılamadığı, e, biraz daha gecikmeli bir, e, piyasa büyüme, e, oranına sahip olan bir piyasayla karşılaşmaya devam ederiz bu yılda.
Peki şimdi az önce e, belli bir oranda tabii Ripple'dan bahsettik ama isterseniz biraz daha o parantezi genişletelim. Bu hafta da önemli hareketler de oldu yine e, X R P tarafında. Acaba nasıl bir gidişat var? O beklentiler tabii yasal düzenlemelerle beraber gelişen beklentiler önümüzdeki günlere nasıl yansıyabilir?
Aslında Ripple yönetimi, e, Gary Gensler döneminden beri yasal süreçlerle uğraşıyor ve, e, hala burada tam netlik kazanılmış bir durum söz konusu değil. E, uzlaşma süreçleri, karşılıklı olarak takipler, itirazlar gerçekleşti ve Ripple, e, yönetimi bu süreç içerisinde çok dirayetli kalmaya çalıştı. Dolayısıyla X R P fiyatında da bu sürecin, sağlam durmaya çalıştıkları sürecin, e, ekmeği yavaş yavaş yenmeye başlandı. Ama, e, bu zaman aralığında iki kez boğa döngüsü atlatıldı. X R P fiyatı bundan faydalanamadı. Dolayısıyla X R P'ye inanan ve bekleyen yatırımcının yüzü daha yeni gülmeye devam ediyor ve, e, de, e, de başladı diyelim. Yüzü daha yeni gülmeye başladı ve fiyata baktığımız zaman aslında, e, uzun zamandır yani üç kırkı test etmesinden bu yana oluşan düşen trend de yukarı yönlü kırıldı. Ripple yönetimi X R P'yi desteklemek için elinden geleni yapıyor. Dubai'de işbirliklerini büyüttü. E, A B D'de biraz önce söylediğim gibi bir bankacılık lisansı için başvuruda bulundu. Diğer taraftan sınır ötesi ödemelerde geliştirmek üzere, e, farklı bir, e, programlama yapısı entegre etti. R L U S D'yi hayata geçirdi, kendi stablecoin'i. Burada da işlemler gerçekleştikçe X R P yakımları ufak tefek de olsa desteklenebilecek. Diğer taraftan spot E T F'lere olan inanç devam ediyor. E, dolayısıyla X R P'de, e, X R P U S D'de bunun biraz daha, e, pozitif yönünü sundu. Grafiğe şu an bakıyorum. üç kırk altı seviyelerindeyiz. Dediğim gibi bir miktar gevşeme var. üç kırklar, e, öncelikli olarak takip edilmeli e, yatırımcı tarafından. E, diğer taraftan buradan aşağı yönlü bir sarkma olursa üç yirmiler, e, test edilebilir. Ama bu test etme ve şey durumu, e, gerileme durumu, kar realizasyon durumu X R P için sadece bir fırsat olarak değerlendirilebilir. E, çünkü bana kalırsa artık o, e, düşen trendten sıyrılma gerçekleşti. Ripple yönetimi dediğim gibi elinden geleni yapmaya devam ediyor. E, X R P yatırımcısı da bu iştahı almışken işi daha fazla yukarı taşımak için belki long pozisyonlardaki hacmini arttırabilir. Konjonktür müsaade ettiği sürece belli başlı altcoin'lerden, zaten bunu sadece Ripple için söylemiyorum aslında, e, majör altcoin'ler için, e, konuşmak gerekirse, e, yatırımcı majör, e, kripto para birimlerinden çok fazla ayrılmamalı.
Helin Hanım, çok çok teşekkür ediyorum ben size. Tabii yasal düzenlemelerle başladık, ardından piyasaya dair pek çok noktaya değindik. Diğer taraftan hızlı bir tabii teknik analiz yöntemiyle beraber pek çok hem stable hem de altcoin'lere dair bilgileri de aktardık. Çok çok teşekkür ediyoruz. İyi hafta sonları diliyoruz size şimdiden.
Ben teşekkür ederim Bora Bey. Ben de iyi hafta sonları dilerim size ve izleyicilere.
Çok sağ olun. Çok çok teşekkürler. Ve böylelikle Paratoner'in sonuna geldik.